Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle JavaScript derslerinde birden fazla checkbox seçtiğimizde nasıl bunları array olarak alabiliriz, buna bakacağız. Hemen örneğimize bakalım. Gördüğünüz üzere bir tane, üç tane böyle bir checkbox grubu koydum. Ben bunları seçtiğimde gördüğünüz gibi aşağıda seçmeye başlıyor, işaretlemeye başlıyor. Ben bunları nasıl bu şekilde e, array ve JSON'da tutarım, buna bakacağız. Bir özelliğimiz de tümünü seç. Gördüğünüz üzere JavaScript'te tümünü seç nasıl yaparız? Diğeri tümünü kaldır ve e, burada butona bastığımızda da mesela örnek veriyorum tümünü seç dedim. Butona bastığımızda da çalışsın diye nasıl yapabiliriz? Buna bakacağız. Hemen başlayalım. Bir özelliğimiz de kısa yollar. Mesela C T R L A dediğimde hepsini seçiyor mesela. C T R L D yaptığımda bunları tümünü kaldırıyor. C T R L A dedikten sonra C T R L Enter dersen de gördüğünüz gibi işaretliyor. Gördüğünüz üzere bir inputlar oluşturdum. Checkbox inputları. Burada language diye bir tane class tanımladım. Bunları ortak class tanımladım ki bu kendi aralarında yakalasın diye. Ben mesela buna e, örnek veriyorum. Buna dillerde language dedim. Buna data sallıyorum. Framework yazdım. Framework'ler arasında da array yapabilirdim. Ama bunda ortak yaptım. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi checkbox tanımladım. Class'ımız önemli ve value'muz önemli. Bunları kullanacağımız için. Aşağı geldiğimizde bir tane, üç tane buton tanımladım. Şuradaki butonlar. Bir tanesi seçilenleri aş-, aşağı yazdır. Diğeri tümünü seç. Diğerini de tümünü çıkar butonlarımız. Bir de burada result diye bir tane result diye bir tane divimiz var. Bu gizli. Seçilenleri de buraya yazdıracak selected value'sun içine. Şimdilik bu display none gizli olarak kalıyor. Hemen kodlarımıza geçmeye başlayalım. Butonumuza bastığımızda, seçilenleri konsola yazdıra bastığımızda bir tane fonksiyon tanımladım. OnClick fonksiyonu. Yani bu fonksiyonu çalıştıracağını söylüyoruz bu butona bastığımızda. Buna bastığımızda gördüğünüz gibi bir tane dizi tanımladım. Bu dizi boş bir dizi. Buraya seçilenleri, checkbox'ları buraya pushlayacağız. Gördüğünüz üzere burada bizim selektörümüz var. JavaScript'te bir div'e yakalamak için query selector all diyerek bu bütün divlerin içini gezerek burada belirtilen kurala göre yakalamaya başlıyor. Ben languages class'ını kullananları, yani bunları kullananları check olanları sadece getir yaptım. Yani true olanları getirecek. Ee, bu içi şuradaki işaretli olanları getirecek yani. Bu getirdiklerimi de for each ile boş array'a aktarıyorum seçilen value'ları. Checkbox value dediğimizde de o seçilenin value'sunu yakalıyor. Çünkü burada biz e, yakaladığımız için seçilenleri Burada da bu e, diziye pushluyoruz. Böylece yan yana bunlar value'ları yan yana virgülle birleşmiş oluyor. Ama tırnaksız olmuş oluyor. Bu bunu tırnaklı yapmak için de e, ileriki aşamalarda göstereceğim. Gördüğünüz üzere burada bir tane show result diye bir tane e, function oluşturdum. Bu function bizim burada gönderdiğimiz array'ımızı buraya pushluyor. Bunun içinde de ekrana basma kodlarımız var. Gördüğünüz üzere JavaScript tarafında get element I D dediğimizde bu I D'li olanın ve e, div'i yakalıyor. Result bizim bu divimizde gördüğünüz üzere. Şunu I D olduğu için bunu yakalıyor. Burayı yakalıyor. Burayı yakaladıktan sonra da aktarıyorum. Burada da sonuçlarımızı döneceğimiz div'i yakalıyorum. Bunda da values div diye eşitliyorum. Bir tane değişken tanımladım. Bu değişkenleri buradaki verilere aktarıyorum. Şimdi values'un içi, yani biz res, result'ın içine diziyi yolladığımız için bunun içi boşsa hiçbir seçenek e, seçilmedi diye inner H T M L ile bu ekrana basma komutu H T M L kodu basıyor. E, buraya seçilmedi diye işaretliyor. Ama içinde veri varsa e, burada artık işlemlerimizi yapmaya başlayacağız. Value'nun inner H T M L'i, yani buradaki bizim selected value divimize yerleştirecek. Şuna yerleştirecek. E, bu I D'li div'e yerleştirecek. Burada array olan da o e, burada bildiğiniz üzere şöyle konsola basayım. Mesela şuraya console log diyeyim mesela, hatta şöyle console log values diyelim, tamam mı? Sayfamızı yenileyelim, şöyle basalım. Gördüğünüz üzere buraya bizim seçtiklerimizi basalım şöyle. Verilerimiz geliyor gördüğünüz üzere ama tek tırnak. Şimdi ben buraya dönmek, eğer çift tırnak kullanacaksam array'da, o zaman bunu value'ların mapleyip virgülle birleştirip tırnak olarak yazmam lazım. Şimdi bu fonksiyon da aslında buna yarıyor. Şimdi geldiğimde gördüğünüz gibi burada çift tırnak var. Aslında tek tırnak gördüğünüz üzere. Bunu çevirdim. Burada da e, nokta join ile nokta virgül, yani burada dönen verileri for each atıyor aslında bu map. For each atarken her veriye bir virgül atıyor. Burada da bizim başına çift tırnak koyuyor. Bu şekilde e, birden fazla verimiz yan yana listelenmiş oluyor, virgülle birleşmiş oluyor. Tırnak, çift tırnak koyarak başına. Bu köşeli parantezi de koyuyorum ki şu hale gelsin. Çünkü normalde sadece burası gelecekti. E, burada köşeli parantezler olmayacaktı. O yüzden bunlara da köşeli parantez koydum. JSON'da da JSON stringify diye bir tane e, JavaScript fonksiyonu var. Bu JavaScript fonksiyonuna Değerlerimizi atıyoruz. Burada yakaladığımız değerleri atıyoruz. Buraya push diyoruz. Bu da otomatik, e, normalde hani birden fazla dizi varsa iç içe otomatik JSON haline getiriyordu. Ama şu an birden fazla olmadığı için göstermiyor. Sonra bunları işlemleri yaptıktan sonra da burada display none olduğu için gözükmüyordu. Bunu aktifleştiriyor. Display block yapıyoruz. JavaScript tarafında da style diye bir e, function var. Bu function'ın display'ini block olarak değiştir diyoruz aslında. Bu div'in yakaladığımız için. Bu kadardı. Bu bizim e, gösterdiğimiz fonksiyon. Tümünü seç fonksiyonunda direkt gene aynı şekilde language'leri getir diyorum. Bu for each at diyorum o checkbox'ları. Checkbox'ların checked'larını true yap diyorum. Bu otomatik true yapıyor. Aynı şekilde burada da false yap dedim. Burada da tümünü çıkar yapıyor. Burada tümünü çıkar yapıyor. Aynı şekilde. Ee, bir altında da gördüğünüz üzere sayfa yüklendiğinde çalışması için D O M load fonksiyonu kullanılıyor. Bu fonksiyon sayfa yüklendiğinde işleme geçirip dinleyecek. Bu language'leri dönerken change fonksiyonuyla dinliyorum. Bu add event listener dinleme fonksiyonu. Bu e, bunun içinde yani checkbox'a basıldığında bu işlemleri yap diye. Bu da ben fonksiyon tanımlamıştım ya buraya, ekrana basma fonksiyonu. Şimdi bunları dönüyorduk. Değerleri dönüyorduk. Bu değerleri burada da diğer fonksiyonda ekrana basıyordu zaten. Bunu çalıştırıyoruz. Bu da aslında şöyle bastığımda, her bastığımda otomatik fonksiyonu çalıştırıp buraya hiç sayfa yenilenmeden basmasına yarıyor. Ee, burada da bas change fonksiyonuyla dinliyoruz aslında o checkbox'a basma olayını. Ee, burada da bizim keywordlarımız var. Burada document listener yaptığımızda sayfayı dinle, neyine dinle, klavyeden basılanı dinle diyoruz. Alt C T R L tuşuna basarak e, burada aşağıdaki kelimeler, buradaki e, aşağıdaki kelimelerden birine basarsak eğer C T R'ye basılı tutarak bunları çalıştır diyoruz bu fonksiyonları. Bu da on, buna yarıyor. Örnek veriyorum, C T R L A yaptığımda tümünü seç yapıyor. Select all fonksiyonunu çalıştırıyor. Burada D, C T R L D yaparsam diyor tümünü çıkar yapıyor diyor. Onu çalıştırıyor. And C T R L Enter yaparsak da bunları ekrana bas diyor. C T R L A yaptım mesela. C T R L Enter yaptım. Gördüğünüz gibi bastı. Fonksiyonlar da buna işe yarıyordu. Ee, JavaScript e, bu videomuzda JavaScript derslerimizin daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.